Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yine karşınızda bir hazır sistem videosuylayım. Bu arada sesim böyle çok burundan gelebilir. Helal edin, gribim. Neyse, konumuza gelelim. Bugün AMD tabanlı bir sistem tanıtacağım. Bu gördüğünüz sistemi Tebilon işbirliğiyle topladık. İşlemci ile ekran kartını söyleyeyim, en çok merak edilen parçalar onlar oluyor zaten. İşlemcimiz AMD Ryzen 5 5600. Ekran kartımız da AMD Radeon RX 6600. Sistemin linki aşağıda açıklama kısmında mevcut. Oradan güncel fiyatını kontrol edebilirsiniz. Şunu da ekleyelim. İçindeki parçalar stok durumuna göre değişebilir. Bu gördüğünüz sistem bu fiyatı sınırlı sayıda olacak. Ardından hem fiyatta da hem parçalarda da değişiklikler olabilir. Muhakkak satın almadan önce aşağıdaki listeyi kontrol edin. Bu sistemi ilk satın alanlar B450M K2 modeliyle alacak anakartı. Ben yine her zamanki gibi açılıştan önce tüm testlerimi yaptım, oyunlarımı oynadım. Sonuçlar gayet güzel. Şimdi teknik özelliklerle başlayalım. Ardından oyun testi ve diğer yaptığım testlerle devam edeceğiz. Teknik özelliklere işlemcimizle başlayalım. AMD Ryzen 5 5600 kullanılmış. Herhalde orta düzeydeki hazır sistemlerde en çok tercih edilen fiyat performans işlemcilerden biri. AMD Zen 3 mimarisine sahip işlemcimiz 6 çekirdeğe ve 12 threads'e sahip. İşlemcimizin temel frekans hızı 3.5 GHz iken Turbo Boost ile 4.4 GHz'e kadar yükselebiliyor. 7 nanometre transistör aralığına, 32 MB ön belleğe ve 65 Watt'lıkta bir TDP değerine sahip. İşlemciyi soğutma görevini de yine AMD'nin stok fanı olan Raid Stealth üstleniyor. Ve gelelim ekran kartına. Benim için söylemesi çok zor bir ekran kartı ismi. XFX'in Speedster Swift 210 AMD Radeon RX 6600. Sürekli oldu, helal edin. Ekran kartımız 8 GB'lık GDDR6 bir belleğe, 128 bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. Tüm oyunlar için konuşuyorum. Full HD'de ultra ayarlarda akıcı oynatamayacağı oyun yok şu an piyasada. Zaten en ağır oyunları da deneyeceğim. Bunu yaparken de tabi AMD'nin RX 6000 serisinden olduğu için FSR gibi bir veli nimetten de faydalanacağım. Onları da oyunlar sırasında açıp kapatacağım ki aradaki farkı görün. Ekran kartımızın girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan okuyabilirsiniz. Ekran kartımız maksimum 8K'ya kadar çözünürlük sunabiliyor ve bunu tüm girişlerden alabiliyorsunuz. Tabi 8K'yı destekleyen bir ürününüz var mı bilmiyorum ama desteklediğini ekleyelim. Ve gelelim anakarta. Asus Prime B450M K2 modeli kullanılmış. Anakartımızın üzerinde iki tane RAM slotu bulunuyor. Toplamda 64 GB'a kadar RAM takabiliyorsunuz. Tabi bu bahsettiğim RAM'ler DDR4. En yüksek 4400 MHz frekansına çıkabilen RAM'leri takabilirsiniz. Anakartımızda bir tane M.2 slotu, 4 tane de SATA girişi mevcut. Anakartımızın girişleri ekrana gelecek. Buradan hepsini tek tek okuyabilirsiniz. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Bu gördüğünüz anakart ilk satın alan kişilere, yani sınırlı sayıda kişilere sunulacak. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım.
Gelelim bellek tarafına. XPG markasının gammix D30 modelleri 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık 3200 MHz frekansına ulaşabilen DDR4 RAM'ler. Depolama kısmına gelirsek de ADATA markasının Legend 700 modeli. 2280 form faktörüne sahip SSD'miz 512 GB'lık bir kapasiteye sahip. Aynı zamanda bir NVMe M.2 SSD. Kağıt üstündeki verilere göre okuma hızı saniyede 2000 MB, yazma hızı ise saniyede 1600 MB. Bunun testlerini de yaptım. Oyun testinden hemen sonra Crystal Diskmark testini görebilirsiniz. Ve bu parçaları bir araya getiren kasamıza gelelim. Frisby markasının FC9320G modeli kullanılmış. Bu benim daha önce de incelediğim sistemlerde bulunan bir kasaydı. İçinde 4 adet 120 mm çapında RGB fanla geliyor. Bunların 3 tanesi hava girişini sağlamak için ön tarafta bulunurken diğer bahsettiğim RGB fan egzoz görevi görüyor. Yani arkada bulunuyor. Malzeme olarak tamamı çelik. Yan tarafında tamper bir cam bulunuyor. Hava akışı ve soğutması gayet başarılı bir kasa. Fanları ses olarak orta seviyede diyebilirim. Aşırı sessiz de değil, gürültülü de değiller. Ve bu kasamız dahili bir PSU ile geliyor. Yine Frisby markasına ait 600 Watt'lık 80 Plus bronz sertifikasına sahip. Bu sistem için gayet yeterli bir PSU'ya sahip. Kasanın boyutları da şurada çıkacak. Buradan okuyabilirsiniz. Şimdi dilerseniz oyun testine geçelim. Ardından diğer testlerle devam edeceğiz. Evet, oyun testine Valorant'la başlayalım. Her zamanki gibi. Tüm kısıtlamaları kapattım. Grafik kalitesine geldiğimizde yüksekte oynuyorum. Çözünürlük 1080p'de. Hatta düşükle başlayalım. Sonra yükseğe alalım. Bak bak menüde 1450 FPS alıyoruz. Kral. Evet. Vandal alalım hadi. 550 FPS mi? Çok değil mi ya? Heh, şimdi normale dönüyor. 400'lere iniyor. Burada da işte işlemcinin gücünü görüyoruz. Aa, yuh. Valorant çünkü genellikle işlemci ağırlıklı çalışan bir oyun. Tabii ki grafik kartından da yardım alıyor ama Valorant'ta yüksek FPS almak istiyorsanız kesinlikle güçlü bir işlemci kullanmanız gerekiyor. Şu an çok iyi bu arada. Hemen ayarlardan grafik kalitesini yükseğe alalım. Bakalım ne değişecek. Yine 400 civarında bir FPS var. Of, kıyamam be. Bu sefer hiç ses yok ya. Hani normalde kulaklık takmıyorum, hoparlörle oynuyorum. Bu sefer hoparlör de yok. Allah'a emanet oynuyoruz. Oy, tam kafadan. Biri beni öldürmeden şunu alalım. Çok iyi. Yandan yedik. Çok iyi FPS değeri be. Vallahi. Ortalama 450 diyebiliriz. İnişli çıkışlı oluyor. Bazen 300'lere iniyor. Bazen 600'lere çıkıyor.
Ya. Ay arkadan yedik. Sessiz de ne kadar sıkıcı oluyormuş bu oyun ya. Hadi ölene kadar. Aa prenses. Ya buraya. Tamam, bu kadar yeter. Evet, şimdi de Forza'dayım. 1080p'de oynayacağım. Dikey senkronizasyonu kapattım. Kara yazı sınırsız. Çözünürlük ölçeklendirme yani FSR kapalı. Oyun sırasında açacağım. Grafiklere geldiğimizde de her şey ultra'da. Evet, şu an 87-80 civarı FPS'e başladık. RAM kullanımı 9 GB'a yakın. Şuradan bir uzaklaşalım. GPU kullanımı tavana dayanmış durumda. FPS'te biraz yükselme var. 90'lara geldi. Söylediğim gibi FSR kapalı. Açınca daha da yükselecek. Sıcaklık değerlerine baktığımızda gayet makul. 50-60 derecelerde geziyor. Of of of. İyi vurduk. Aslında hiç fena FPS almıyoruz. Bir ekstrem ayarlarda da deneyebiliriz. Grafikleri ekstreme alıyorum. Yani 1080p'de alabileceğimiz en iyi görüntüler. Evet, FPS 70'lere düştü. RAM kullanımı ufaktan artıyor. Oh be. Şu kum fırtınasından çıktık ya. Şu Supra'dan bir tane nasip olur mu beylerde? Aa, müthiş araba. Yurt dışında da ucuz biliyor musunuz? Böyle Türkiye'de çok ütopik pahalı bu arabalar. Yani zaten normalde de araba pahalı Türkiye'de ama bu tarz böyle güçlü motora sahip araçlarda daha fazla değişik vergiler biniyor. Yani hiç erişilmeyecek hale geliyor. Neyse, şimdi bunu boş verelim. RAM kullanımı 9 GB'ın üstüne çıktı. FPS 70-80 civarında. Şimdi bir FSR'ı açalım. Bakalım ne kadar fark edecek. Dengeli yapıyorum. Kaydettim. Ve direkt FPS'te hop %20, %25'lik bir artış oldu. Gitti milyar dolarlık araba. Evet, 100 FPS'in üzerine çıktık biraz önce. Evet, bence bu kadar. Forza Horizon 5 testi yeterli. Şimdi diğer oyunlara geçelim. Ve şimdi de tabii ki bir Cyberpunk testi yapalım. Ayarlara girdiğimde 1080p'deyim. Grafiklerde Ray Tracing açık. Bunu kapatıp ultra yapıyorum. Şu an FSR da kapalı. Ardından ayarları değiştireceğiz zaten. Şu an 60 FPS'te başladık. Hiç fena değil. Şuradan bir çıkalım. Biraz çatışalım. Jackie bana adam bul adam. Pardon ya, biraz önce çerçevesiz pencere olarak açıkmış. O yüzden 60'a sabitlemiş FPS'i. Yani maksimum 60'a. Şu an okey. Bir problem yok. 60'ın da altına düşüyor. Jackie neredesin Jackie? Manyak bir oyun bu ya. Yani gereksiz hype olan bir oyun ama grafiklerini falan ben seviyorum. Hadi yürü yürü yürü. Jackie konuşurken biz de bir FSR'ı açalım. Auto yapıyorum. Kendi ayarlasın. Bak. Cyberpunk'ta çok fark ediyor. 70 FPS civarı alırken şu an hiç kıpırdamadan 115 FPS hatta 120 FPS'lere kadar çıktık. İşte oyundan oyuna çok fark ediyor dediğim gibi. Cyberpunk'ta mesela çok rahat FPS artışı %60'larda diyebilirim. Hadi bakalım arabaya binek.
Aha, çatışma başladı. Hadi bakalım. Jack'i arabayı sabit tut birader ya. Aa, manyak. Bu da manyak ya, milletin üstüne sürüyor. Oh. Güzel savaştı. Ne oluyor be? Aa, savaş çıktı. Vay vay vay. Evet, bu Jackie abi bizi indirmeyecek. Dolandırıp duruyor. Bence bu kadar test yeter. Ortalama ne kadar FPS gördüğümüzü, çatışmada ne kadar aldığımızı da göstermiş oldum. Derken getirdi beni, bıraktı. Allah Allah. Eyvallah eyvallah. Evet, Cyberpunk testi de bu şekildeydi. Şimdi de God of War'a geçtim. Görüntüye geldiğimizde 1080p'deyim. VSync kapalı. FSR'ı kapalı yapıyorum. Sonra açacağız. Grafiklere geldiğimizde de Ultra'da en yüksek ayarlar yani. Evet, 60 civarı bir FPS'e başladık. 1080p Ultra ayarlardayız. Allah. Kaç. Kaç. Lan. Hayda. Kratos. RAM kullanımı 9 GB civarlarında, GPU kullanımı tavanda. Sıcaklık değerleri de ortalama 65 civarında hem CPU hem GPU tarafında. Hop, öldük. Lan kaç. Kaç. Oh. Bir FSR'ı açalım. Bunda FSR 2.0 desteği var. Oyunlara gelmeye devam ediyor yavaş yavaş. Ve dengeliye getirdik. Evet. FPS direkt ortalama 20-25 FPS arttı. İnişli çıkışlı ama. Oy, uuu. Hacı kaç kaç kaç. Kratos göremiyor artık. Mis. Güzel RAM tüketiyor bu oyun ha. Kaçtım. Yakalayamazsın. Artık bitirelim, yeter bu kadar oynadık. Güldük, eğlendik. Gel bizi öldür. Kratos Nanay.
Evet, videoyu izlediniz. Yorumlarınız nedir? Aşağıda belirtebilirsiniz. Şunu da göstermek istiyorum. Uzaktan kumandası var kasamızın ve istediğiniz rengi uzaktan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz modları da var. Parlaklığını açıp kısabiliyorsunuz. Mod değişimleri yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Gayet güzel. Aklınıza takılan bir şey varsa onu da yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.